Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Bu kanalda her gün saat on sekiz onda canlı yayınlarda biliyorsunuz ki en büyük şirketleri, en büyük hisseleri tek tek inceliyoruz. Tüpraşı'dır, M I A Teknolojisi'dir, Ford'udur, e, Türk Hava Yolları'dır. Biraz da isterseniz tahta şirketlerine, biraz daha ortalığın karıştığı taraflara bakalım. Bugün sizlerle beraber yüzde seksenlik bir düşüşle gerçekten dip seviyelere inmiş ve ayrıca önemli olan şu: hala güçlü bilançolar var ve hala ilerleyen tarihlerde güçlü artış sinyalleri veriyor. Tabii ki bu dediklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Abone olduğunuzda anlıyorum ki daha çok bu tür tahta hisselerle ilgili video istiyorsunuz. Ben de buna göre programımı şekillendiriyorum. İsterseniz hızlı bir şekilde konuşmaya başlayalım. Öncelikle şunu söylüyorum. Endekse bakmamıza hiç gerek yok. Dün altı tane yine yan tahta hissesini, işte yeni halka arzlar olsun, tera hisseleri olsun analiz attığım bir video çekmiştim. Dün akşam saatlerinde. Orada da aynı cümleyi kullandım. Endekse bakmaya gerek yok kardeşim. Orada o hisselerde de endeks işe yaramıyordu. Az sonra size vereceğim şirketlerde de endeks, mendeks işe yaramıyor. Bu konuda rahatız. Öncelikle sizlerle beraber birazcık yüzde seksen, yüzde doksan oranında düşüş yapmış şirketleri bir analiz etmek istiyorum. Dediğim gibi sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sanfm mesela baktığımızda arkadaşlar yirmi iki T L civarlarından yüzde yetmişlik bir düşüşle muazzam bir düşüş yaptı ama şu var. Şirketimizin net dönem karı, satışları falan ortalama değerlerde. Bunlara rağmen hala dört on yedi gibi yüksek bir çarpana sahip. Dediğim gibi konumuz Sanfm değil bu arada. Yine de şahsi düşüncem. Dediğim gibi hiçbir e, dayanağı yok. beş kırklara falan gelirse bu hisse oradan bir tepki yükseliş alabilir. Dediğim gibi bu şu anki hissemiz değil. Sadece gelecek tarihlerde beş kırk görülürse bu da diğer hissemiz gibi arkadaşlar fırsat sunabilecek şirketlerden biri olacağını ben şahsen düşünüyorum. Vestel tarafına geldiğimizde yine Borsa İstanbul'un en çok düşen şirketlerinden biri oldu. yetmiş beş T L, hatta bırakın yetmiş beş T L'yi yüz beş T L civarlarından yüzde yetmişlik bir düşüşle muazzam bir düşüşü kat etti. Öz kaynakları çöktü, karlar battı. Bu şirket mesela bakın niye düştü arkadaşlar? Net dönem karı kötüydü. Nasıl artar? Ancak Çinli ortak gelirse artar. Veya mesela Yaprağa baktığımızda neden düştü? Şirket zarar açıkladı arkadaşlar. Ayrıca aşırı pahalıydı. Tabii ödenmiş sermayesi ve piyasa değerinin düşük olması güzel bir durum. Ne oldu bu hisseye? dokuz yüz T L, dokuz yüz kırk T L civarlarından iki yüz kırk T L civarlarına geldi. Yani ne kadarlık bir düşüşe tekabül ediyor tavan fiyattan? yüzde yetmiş beşlerde arkadaşlar bir düşüşü biz hissemizde elde ettik. yüzde yetmiş beşlik bir kayıp söz konusu. Yani şu anda da son dönemlerin en düşük fiyatlarında işlem görüyor.
Biz bunu burada görebiliyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Bu hisse arkadaşlar önümüzdeki iki bin yirmi altı yılında bence tekrardan beş yüz T L üzerinde işlem görmeye başlayacak. Neye dayanarak söylüyorsun? Bu bir yatırım tavsiyesi midir? Asla ve asla değildir. Benim kanalda eskiden beri izleyen arkadaşlar şunu çok iyi bilir. Ben bu kanalda aslında kendi düşüncelerimi, sebeplerini size aktarıyorum. Aslında kanalın konsepti bu. Yani özetlersek ben bunu düşünüyorum ama neden böyle düşünüyorum? Anlatayım. Ben bu hissenin iki bin yirmi altı yılında beş yüz T L üzerine çıkacağını düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorsun? İyi net dönem karı, iyi şirket yüzünden mi? Asla, Yaprak bir tahta şirketidir. Kesinlikle aşırı riskli konumdadır. Öyle Yaprak öyle iyi böyle iyi değil. Ama Borsa İstanbul'un bir saçmalığı söz konusu arkadaşlar. Düşük piyasa değerine ve düş-, özellikle düşük ödenmiş sermaye, yani daha az lot sayısı bulunan şirketler Borsa İstanbul'da en kolay tahta faaliyetine açık şirketler ki zamandaki Yaprak yükselişinde üç aşağı beş yukarı bilmiştik. Biz Yaprak'tan zamanında gerçekten çok güzel para kazandık. Eskiler bilir. Ben iki bin yirmi altı yılında bu kazancın tekrarlayabileceğini özellikle iki bin yirmi altının ikinci yarısı diye tahmin ediyorum. Çünkü birazcık dinlenmesi lazım. iki bin yirmi altının ikinci yarısından itibaren tekrardan bunu deneyebileceğini tahmin ediyorum. Şimdiden almak yerine iki bin yirmi altının ikinci yarısında beklenebilir. Veyahut iki yüz yetmiş T L'yi kırarsa bu soruyu bana tekrardan sorarsınız. Dediğim gibi bu hisseler arkadaşlar öyle. Analiz ettim bıraktım yok bende. Uzun tarihleri incelemeye devam edeceğiz. Bunun dışında bak ne oldu? Vestel niye çöktü? Kötü bilanço. Yaprak niye çöktü? Kötü bilanço. Begyo niye çöktü? Kötü bilanço. Kesinlikle berbat bir bilançosu var. Cemaş niye çöktü? Berbat bir net dönem karı, full zarar açıklıyor. Papil niye çöktü? Yine burada kötü bir bilanço, aşırı pahalı arkadaşlar. Mesela baktığımızda bu şirketlerin hepsi yüzde yetmişler civarında çöktü. Link niye çöktü? yedi yüz T L'den iki yüz T L'ye. Kötü bir bilanço arkadaşlar. Yine bunu burada görebiliyoruz ki Link'in de iki bin yirmi altı yılının ikinci yarısında artma ihtimali var ama. Mesela G Z N M'ye baktığımızda arkadaşlar bu hisse niye düştü? Çünkü tahtaya çıkışı söz konusu. Yine ben G Z N M hissesinde aşırı böyle berbat bir hisse olduğunu düşünmüyorum. Özellikle şimdi değil ama iki bin yirmi yedi yıllarında tekrardan bir artış gösterme ihtimali söz konusu. Yine de çok çok iyi bir bilançosu yok. iki bin yirmi altı yılında artış beklemiyorum. Eskar niye çöktü? Çünkü berbat bir bilanço. Baktığımızda Borlease niye çöktü? Buradaki otuz T L civarlarından yüzde seksenlere varan, yüzde doksanlara varan düşüşü niye yaptı bu şirket? Çünkü berbat bir bilanço. Öz kaynaklarını kaybetti, net dönem karını kaybetti. Veya Vişne Madencilik niye çöktü? Çünkü hem pahalıydı hem kötü bir bilanço açıkladı. Ve dediğim gibi zaten pahalıydı. sekiz yüz T L civarlarından yüzde doksanlık bir düşüşle geldi. Ki buna da dediğim gibi daha sonra bu kanalda bahsedeceğiz. Vişne Madencilik varsa abone olmayı unutmayın siz de. İlerleyen günlerde sırf Vişne Madenciliği özel bir videoda kanalda gelecek. D E R H L son olarak baktığımızda yine sıkıntılı bilançolar ve şirket pahalılığı yüzünden düştü.
Bu şirketlerin hepsinin ortalamasını aldığımızda genel arkadaşlar olay neydi? Şirket gereksiz yere aşırı yükseltildi. Sonra ne oldu? Kötü bilançolarla beraber aşağı çakıldı. Özetini aldığımızda genel olarak şirketlerin düşüş sebebini aldık. Baktığımızda bu şirketlerin düşüş sebebi genelde ortak kanı kötü bilanço. Mesela buraya Reeder de ekleyebilirsin. Yani dediğim gibi bu liste uzar. Borsa İstanbul'da berbat bilanço bulmak çok zor değil arkadaşlar. Reeder'da mesela dediğim gibi yüzde doksandan fazla bir düşüş yaptı. Yani seksen T L civarlarından yedi nokta üçlere kadar düştü. Yine niye düştü bu hisse? Berbat bilanço yüzünden. Tahtacı yükseltti, bilanço çökertti. Ama videomuzdaki konu ne? Videomuzdaki konu berbat bilançosu olmayan ve diğerleri kadar aşırı pahalanmamasına rağmen yine tahtacı hareketleri yüzünden düşen bir hissemiz. iki bin yirmi altı yılının Mart-Nisan ayı itibariyle de tekrardan yukarı çıkacağını düşünüyorum. Bu şirketin diğerlerinden birçok güzel yanı var. Öncelikle başlamak istiyorum. bir. P D D D oranı gerçekten makul bir değere ulaştı. Şirketimiz gayet uygun değerde arkadaşlar. iki. Düşük piyasa değerinde. üç. Marj oranlarında güzel bir artış görüyoruz. Öz kaynak kar-, e, karlılığı artıyor. Ee, devam edelim. Güçlü bilanço, güçlü öz kaynak, borcu neredeyse yok. Bak ben şu an düşüncemi sizlere aktarıyorum. Dediğim gibi son karar sizin. Muazzam FAVÖK, net dönem karı, satış verileri, güçlü öz kaynak, neredeyse olmayan borç, muazzam bir varlık, hem kısa vadede hem uzun vadede varlıkları çok kuvvetli. Bunlar bizim için çok değerli arkadaşlar. Ki bu hisse zamanında elli T L civarlarından buraya düştü. yüzde seksen beşlik bir düşüş yaptı. E başka güzel bir madde var mı? Başka güzel bir maddemiz de var. Baktığımızda şirket şu anlık tarihinin en düşük P D D D oranına sahip. Bak bu şirket arkadaşlar iki bin yirmi bir yıllarında halka arz oldu. Halka arz olduğundan beri gördüğü en düşük piyasa değeri bölü defter değeri oranı bugün. Ayrıca gördüğü en düşük F D bölü FAVÖK oranı da bugün işlem görüyor. Gerçekten çok makul değerler. Bir iki bin yirmi beşin sekiz Mayıs'ında aşırı pahalılaşmış bu hisse. iki bin yirmi beşin sekiz Mayıs'ında arkadaşlar. Ya burada, e, birinci çeyrek bilançosuna hemen denk geliyor diye biliyorum. Birinci çeyrek bilançolarda belli bir sıkıntı yaşadık ki zaten iki bin yirmi beşin arkadaşlar bu Mayıs ayları, e, bu hissenin çöküşe geçtiği tarihler. En yüksek değerini görüp pahalılıkta buradan çöküşe geçti. Yani biz şu anlık tarihimizin en uygun değerinde işlem görüyoruz. Ayrıca turizm sezonu iki bin yirmi altı yılında da güçlü olmaya devam edecek. Biz bu hisseyi ilk aldığımızda iki bin yirmi dört yılıydı. Hatta size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Dediğim gibi biz Turex'te, benim kanalımın patlamasının ana sebeplerinden biri Turex'tir. Benim kanalım belli başlı konseptlerle patladı arkadaşlar. Belli başlı hisselerim. Önce ilk açıldığında iki bin yirmi üç Temmuz gibi ben enerji hisselerini çok doğru analiz ettim. İlk kitle geldi. iki bin yirmi dördün başlarında ben yazılım hisselerini çok iyi analiz ettim. Geldim.
iki bin yirmi dördün ortalarına geldiğimizde ise arada birleşim mühendislikler falan da var yani dediğim gibi. Çok iyi analistim lafı geyiği yapmıyorum. Kanalı patlatan içeriklerden bahsediyorum. Bazen çok iyi analiz yaptığım hisseler de oldu ama hiç abone gelmedi. Yani çok fazla kişinin faydalandığı şirketlerden bahsediyorum. Dediğim gibi arada birleşim mühendislik var altı yedi kat yaptığımız. Ama biz iki bin yirmi dört Nisan ayı gibi Gürsel ve Turex hisselerini arkadaşlar konuştuk. Ki burada hani Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül yazıyor ya. Bu yazı bir buçuk yıl önceden kalma arkadaşlar. Ben bu ekranı bir buçuk yıldır silmedim. O zamandan beri izleyenler bilir. Bu yazı gerçekten, e, o dönemlerden kalma. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında sert artışlar yapabileceğinden bahsetmiştik. Ben yine açıkçası tahminlerimi aynı tutuyorum. Yine Turex yüksek ihtimal iki bin yirmi altı yılının Nisan, Mayıs ayları gibi fiyatlanmaya başlayacak. Turizm sezonu başlamadan fiyatlanmasını yapıp iki bin yirmi altının yaz aylarında güçlü getiriler sunacağını ben şahsen düşünüyorum. iki bin yirmi altının yaz aylarının bizim için gerçekten sert artışlar getirebileceğine inanıyorum. Çünkü geçen yıl yine bu ucuzluklarda bile değildik. Ve geçen yıl Turex ve Gürsel arkadaşlar gerçekten sadece tahtacı girişiyle değil, yatırımcı girişiyle de sektöründen pozitif ayrıştı. Gürsel hala çok ucuz değil, Gürsel hala pahalı bir hisse ama sadece tahtacı girişiyle değil. Turex aynı zamanda arkadaşlar, Gürsel'in de yakında çökmesi lazım yani çökmeyecek yüksek ihtimal normalde gereksiz arttı. En azından bir yüzde yirmi civarlarında bir düşüş yapması lazım. Bu sadece küçük yatırımcı, tahtacı değil, artık büyük yatırımcıların aralarına girebilecek bir şirket. Çünkü Türkiye'de yüksek faiz sağ olsun girilebilecek çok sektör kalmadı. Ki rakipleriyle karşılaştırdığımızda şu an bence içlerindeki en mantıklı, sadece dediğim gibi şeyden bahsetmiyorum, tahtacılıktan bahsetmiyorum. Yatırım anlamında da içlerinde en mantıklı yatırım yapılabilecek bir şirket. Zaten hepsinin F K oranları yüksek. P D D oranında ise en makul şirket. E diyeceksin ki platform turizm var. Ben platform turizmi zerre kadar sevmem. Kötü bilançolar açıklayan bir şirket. Yani özetlersek hem temel analiz anlamında hem tahtacı giriş potansiyeli anlamında hem de arkadaşlar ucuzluk anlamında iki bin yirmi altı yılında potansiyele erişmiş bir şirket. Diğerleri gibi boş yere çakılmadı arkadaşlar bu hisse. Diğerleri gibi hala pahalı değil. Diğerleri gibi kötü bilançolar yüzünden çakılmadı. İki çeyrektir tarihin en iyi bilançolarını açıklıyor. Diğerleri gibi zarar etmiyor. Diğerleri gibi borç içinde yüzmüyor. Şirketin borcu yok. Diğerleri gibi varlık oran sıkıntısı yaşamıyor. Veya diğerleri gibi sadece tüm varlıklarını duran varlıklara yatırmamış, dönen varlıkları da söz konusu. E ortaya ne çıkıyor bunların hepsini toplayınca? Dediğim gibi şu an yüzde seksen düşen hisseler arasındaki en mantıklı şirket kalıyor.
Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Bu yüzde seksen, yüzde doksan düşüş sağlayan şirketler arasında en mantıklı şirketlerden biri demiyorum. En mantıklı şirketlerden biri desem bir ay sonra başka bir şirketi söylerim. Bak bu da çok mantıklı derim. Hayır. Bence şahsımca bu yüzde doksan düşen şirketler arasındaki en mantıklı şirket. Yani dediğim gibi bundan iki hafta sonra bak bu şirket en mantıklısı diyemeyeceğim. Burada lafımı kesiyorum direkt olarak. Bu şirket şu anlık düşen şirketler arasındaki mantık olarak en mantıklı şirket. Bize sadece gereken Nisan-Mayıs aylarında hafif bir hacim. Peki ne yapmalıyız dersen şimdiden toplayabilir miyiz? Dediğim gibi söylediklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. üç dört ay boyunca bu hissenin hareketini tahmin etmek çok çok zor. Yani yatırım olarak bakılabilirse, bir turizm şirketine yatırım olarak bakılabilirse yavaş yavaş üç dört ay boyunca hafta hafta veya aydan aya almak en mantıklı karar olacaktır. Çünkü bakın lafımı söylerken ne dedim ben sizlere? Nisan-Mayıs ayı gibi dedim. beş Nisan, on Nisan, yirmi Nisan veya on beş Mayıs falan demedim. Bilmiyorum çünkü. O aylarda hareketlenmesi lazım. Hareketlenmenin başlangıcını kaçırmamak için de önümüzdeki dört beş aylık süreçte yavaş yavaş toplanabilir diye düşünüyorum. Tabi bunların hepsi benim şahsi kanaatlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi elimden geleni yapmaya çalıştım. Sizden ricam daha fazla böyle bebek içerik için arkadaşlar, bebek hisse içeriği için veya tahtacı hissesi içeriği için kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.